Lefke Haber T V stüdyolarından bizi izleyen herkese sevgiler, selamlar. Kanal Sim Lefke Haber T V ortak yayınında maç öncesi programında konuğum Abdullah Zayıfoğlu ile yine karşınızdayız.
Maç öncesi. Her hafta Perşembe günleri on altı otuzda Lefke Haber T V Kanal Sim ortak yayınında sizlerle buluşuyor. Recep Özkamalı moderatörlüğünde spor yazarı Abdullah Zayıfoğlu'nun yorumlarıyla ve farklı konuklarla her hafta Perşembe günleri sizlerle. Hafta sonu oynanacak maçlarla ilgili bilgiler, tahminler ve değerlendirmeler. Teknik direktörlerle canlı telefon bağlantıları. Maç öncesi bu perşembe ve her perşembe Süper Lig'in nabzını tutmaya devam ediyor.